Dün yaşadığımız olayları hepimiz biliyoruz. Suriye ile ilgili olarak hala gündem devam ediyor. Suriye'de kardeşlerimize, çocuklara, annelere, babalara, küçücük çocuklara, bebeklere biliyorsunuz kimyasal bir saldırı oldu ve bu saldırı sonucunda çok fazla kişi şehit oldu. Hatta yaralıların da ileriki günlerde şehit olma ihtimali var. İnşallah Allah şifa versin, inşallah bir şey olmaz ama çok ani bir saldırı oldu o bölgeye. Bundan daha öncesinde de biliyorsunuz gene yaşanmıştı bu 88 yılında. Zaten ilk defa yaşanan bir şey değil. Halepçe'de Saddam birçok insanın şehit olmasına sebep olmuştu o dönemde 88 yılında ve gene herhangi bir müdahalede bulunulmamıştı. Daha sonrasında bunun bir katliam olduğu açıklanmıştı ama o dönemde İran-Irak Savaşı varken kimse öyle engel olup da şehitlerin, çocukların, bebeklerin korunması için herhangi bir müdahalede bulunmadı. Bu hala devam ediyor. Neden devam ediyor? Suriye'de de Mısır'da da, Mısır'da Sisi biliyorsunuz aniden Adeviye Meydanı'nı dağıttı. Gene birçok insan şehit oldu. Gene herhangi bir müdahalede bulunmadı. Kim bulunmadı? Birlik ülkeler var, Birleşmiş Milletler, Birleşmişler, güçleri var ama gene de bir müdahalede bulunmadılar. Neden? Çünkü aralarındaki siyasi ve politik çıkarları göz önünde bulunduruyorlar. Vicdan ve ahlak ön planda olmuyor. O yüzden diyoruz ki bakın İslam Birliği olsa herhangi bir Suriye'de böyle bir kimyasal gaz kullanılması falan, Suriye'deki savaşın 3 yıl devam etmesi, böyle bir şey zaten söz konusu olmaz. Temelli olarak bu ortadan kalkardı. O kimyasal saldırıda bakın tatlı kuzular bunlar inşallah, cennet kuzuları ama zalimliğin görülmesi açısından bakın orada şehit olan çocuklar bunlar. Kimyasal gazdan zehirlenen ve hayatını kaybeden şehit olan bebekler bunlar. Bunlar gibi yüzlercesi var tabii ki. Görülen ve görülmeyen. Bu arada kimyasal gaz saldırısı oldu, hadi hemen Birleşmiş Milletler harekete geçsin diyenler var. Bu bir tek kimyasal gaz saldırısında müdahale edilecek diye bir durum yok. Zaten 3 yıldır devam ediyor. Zaten 3 yıldır orada şehit oluyor kardeşlerimiz. Yani eğer müdahale edilecekse zaten en başında müdahale edilmesi gerekirdi. Tekrar tekrar söylediğimiz gibi bu da ancak ahlakı, sevgiyi ön plana alınan bir birlikle olabilir. Bu da İslam Birliği'yle olabilir. Bütün Müslüman kardeşlerimizin böyle bir birlik çatı altında toplanması gerekir ki milyonlarca o zaman bir vicdan, milyonlarca vicdan ve ruh bir araya gelmiş olur ve kuvvet güç olmuş olur inşallah.